Mayaların hayretlere düşüren sırlarla dolu dünya harikası. Bir dönem insanların dahi kurban edildiği piramit. Takvim hesabına göre inşa edilen mimari eser. Dünyanın yeni yedi harikasını incelediğimiz belgesel serisinde harikaları incelerken inşa edilme yılına göre yeniden eskiye doğru ilerlemeye devam ediyoruz. Sıradaki konuğumuz altı yüzde inşa edilen Meksika'daki ünlü piramit Chichen Itza olacak. Mayaların inşa ettiği onlarca piramitten en kusursuzu ve en fenomeni olan Chichen Itza aslında Mayaların dört yüz ila bin iki yüz yılları arasında yaşadığı, bugün Meksika'nın Yucatan Yarımadası'nda yer alan ve on kilometre karelik bir alanı kapsayan bir antik şehrin ismi. Dünyanın yeni yedi harikasından biri olan ve Chichen Itza adıyla bildiğimiz piramit ise günümüzde Meksika halkı tarafından El Castillo yani kale olarak isimlendiriliyor. Ancak Maya dilinde bu piramit Kukulkan olarak adlandırılıyordu. Kukulkan, Mayaların en önemli tanrılarından biriydi. Tüm bu isimlendirmelere rağmen piramit günümüzde daha çok şehrin ismiyle yani Chichen Itza adıyla biliniyor. Peki Chichen Itza ne anlama geliyor? Yazılış olarak Chichen Itza aslında on altıncı yüzyılda İspanyol işgali sebebiyle Latin harfleriyle yazılsa da okunuş olarak Maya diliyle aynı okunur. Mayalar kendi dillerini yazmak için hieroglif yazısı kullanıyorlardı. Kelime olarak Chichen kuyunun ağzı anlamına geliyor. Itza ise bir dönem burada yaşamış olan Maya kabilelerinden biriydi. Chichen Itza tam olarak Itza kuyunun ağzında anlamını taşıyor. Burası Mayaların en büyük ve bilimsel açıdan en gelişmiş şehirlerinden biriydi. Aktif olduğu dönemde yaklaşık otuz beş bin kişi yaşıyordu. UNESCO Chichen Itza'yı tüm şehirle beraber bin dokuz yüz seksen sekiz yılında Dünya Mirasları listesine dahil etti ve iki bin yedide halk oylamasıyla dünyanın yeni yedi harikasından biri seçildi. Chichen Itza'nın ilgi çekici birçok yönü var. Bunlardan biri zamanla üst üste inşa edilen piramitlerden oluşuyor olması. Mayalar ilk piramidi muhtemelen milattan sonra altı yüz civarı bir tarihte tamamlamıştı. Sonrasında yüzyıllar boyunca çeşitli eklemeler ve restorasyonlar gerçekleştirerek günümüzdeki şeklini almasını sağlamışlardı. Yani piramidin içerisinde on altı metre yüksekliğinde başka bir piramit daha olduğu ve Kukulkan piramidinin bu eski piramidin üzerine inşa edildiği tespit edildi. Hatta piramidin merkezinde yirmi metre derinliğinde bir su kuyusu olduğu da belirlendi. Ama bu su kuyusunun girişi henüz bulunamadı. Yakınlardaki mağaralara uzanan bir giriş sistemi olduğuna inanılıyor.
Piramidin öncelikli amacı tüylü yılan olarak da bilinen Kukulkan tanrısına adanan bir tapınak olmasıydı. Kuzeydeki merdiven başında Kukulkan heykeli bulunuyor. Hatta bu heykel öyle konumlandırılmış ki yirmi bir Mart ve yirmi bir Eylül ekinokslarında, yani gece ile gündüzün eşit olduğu günlerde piramidin tepesinden süzüle süzüle inen ışık Kukulkan'ın başıyla birleşiyor. yirmi bir Mart Maya inancına göre Tanrı Kukulkan'ın gökyüzünden yeryüzüne indiği gün olarak kabul ediliyor. Ekinokslarda yedi üçgen ışık yansıyor ve gün boyunca yukarı aşağı hareket ederek bu ışıklar Kukulkan'ı anımsatan bir yılan silüetini oluşturuyor. Bu tarihlerde binlerce insan bu fenomeni görebilmek için Chichen Itza'ya akın ediyor. Yine tepesindeki tapınak içerisinde eller çırpıldığında Mayalar tarafından kutsal sayılan Quetzal kuşunun sesi yankılanıyor. Araştırmacılar bunun gerçekliğini doğruladı ve tesadüf eseri değil, Mayaların bilinçli olarak tapınağın akustiğini bu şekilde ayarladıklarını kabul ettiler. Ancak iki bin altıdan sonra hükümet anıtın zarar görmemesi adına turistlerin piramide tırmanmasını yasakladığı için bunu denemeniz artık mümkün değil. Mayalar, Tanrı Kukulkan ve Maya mitolojisiyle ilgili daha fazla bilgi için linki yukarıda bırakıyor ve Chichen Itza piramidini anlatmaya devam ediyorum. Piramidin boyutlarına ve inşa yapısına bakarsak, dünya harikası olması dışında simetrik açıdan da mimari bir harika olan Chichen Itza, dört kenarı eşit dokuz basamaklı teras sistemine sahip. Terasların yüksekliği toplamda yirmi dört metreye ulaşıyor. En üst basamaktaki altı metrelik tapınağı da eklediğimizde piramidin yüksekliği otuz metreye ulaşmış oluyor. Tabanındaki dört kenarın her biri elli üç virgül üç metrelik genişliğiyle birbirine eşit. Ayrıca piramidin tümü kireç taşından inşa edilmiş. Piramidin dört yanında doksan bir basamaktan oluşan merdivenler bulunuyor. Tüm basamakları topladığımızda üç yüz altmış dört sayısına ulaşıyoruz. Buna en üstteki tapınak platformunu da eklediğimizde üç yüz altmış beş rakamı ortaya çıkıyor. Bu da her bir basamağın aslında takvim hesabına göre yerleştirildiğini gösteriyor. Her bir basamak yılın bir gününü, yine piramidin her bir yüzeyi dört mevsimi simgeliyor. Ayrıca yılın her günü bu basamaklara düşen gölge farklı. Böylece Mayalar bu gölgelere bakarak hasadın nasıl değiştirileceğine ve ne ekilip ne biçileceğine karar veriyorlardı. En üstte yer alan tapınaktaysa rahipler tarafından çeşitli ritüeller ve ayinler düzenleniyordu. Bu ayinler arasında insan kurban etmek de yer alıyordu. Dini açıdan vahşi olsalar da Mayaların bilimsel açıdan o dönemde özellikle astronomi ve takvim konusunda Avrupa'dan çok daha ileri seviyede oldukları anlaşılıyor. Chichen Itza on altıncı yüzyıl İspanyol işgalinden sonra bir süre tarihin tozlu sayfalarına karıştı. Aradan geçen yüzyıllar boyunca bitki örtüsünün saklı tuttuğu antik şehri ilk defa bin sekiz yüz kırk üçte bir kaşif ziyaret etti ve bin sekiz yüz altmışta şehir ilk kez fotoğraflandı.
bin sekiz yüz yetmişlerden bin dokuz yüz yirmi altıya kadar Amerika'dan gelen arkeologlar birçok kazı çalışması gerçekleştirdi ve şehirdeki tüm eserler bir bir ortaya çıkarıldı. Ancak taşınabilir tüm eserler Amerika'ya götürülerek Harvard Üniversitesi Müzesi'nde sergilenmeye başlandı. bin dokuz yüz yirmi altıda Meksika hükümeti Amerika'yı hırsızlıkla suçladı. Ama araştırma yapılması için tüm izinleri kendisi vermişti. Bu sebeple Amerika suçlu bulunmadı. Chichen Itza'da Kukulkan piramidine benzer ve neredeyse onun kadar muazzam mimariye sahip başka piramitler daha yer alıyor. Özellikle Osario piramidi Kukulkan'ın sanki küçültülmüş versiyonu gibi. dört eşit köşeye ve dört merdivene sahip Osario yedi terastan oluşuyor ve en tepesinde tapınak bulunuyor. Yine yan yana duran büyük bir yapıya sahip olan Savaşçılar Tapınağı ve daha küçük yapıya sahip Masalar Tapınağı yarı piramit görünümleriyle şehirde yükselen eserlerden. Adını üzerindeki silindirik bina sebebiyle alan Gözlemevi Tapınağı'nın ya da diğer ismiyle Salyangoz olarak bilinen yapınınsa astronomi olaylarını takip etmek için inşa edildiği sanılıyor. Özellikle Mayaların burada Venüs'ü gözlemledikleri düşünülüyor. Çünkü Venüs'ün tüylü yılan Kukulkan'la ilişkilendirildiği biliniyor. Hatta Kukulkan piramidinin tam karşısında Venüs platformu olarak adlandırılan bir yapı yer alıyor ve üzerinde iki adet Kukulkan heykel başı bulunuyor. Tüm bunların dışında şehirde daha birçok tapınak mevcut. Şehrin bir diğer önemli noktaları ise senoteler yani su kuyularıdır. Kireç taşı kayaların çökmesiyle yeraltı sularının ortaya çıkarak oluşturduğu bu su kuyularında kurban edilen insanların kemiklerine bile rastlanıldı. Ayrıca Mayalar için hem bir dini ritüel hem de eğlence amaçlı bir oyun olan kesik başla top oyununu oynadıkları top sahası da turistlerin ilgisini çeken yerlerden. Bu oyunla alakalı daha detaylı bilgiye yine Mayalar belgeselinden ulaşabilirsiniz. Meksika hükümeti Chichen Itza ve Mayalara ait diğer tüm antik kentler sayesinde müthiş bir gelir elde ediyor. Yılın üç yüz altmış beş günü açık olan Chichen Itza yılda yaklaşık iki ila üç milyon arası turist ağırlıyor. Ancak antik şehre giriş ücreti biraz pahalı. İçeri girmek ve dünya harikası piramidi görmek istiyorsanız altmış beş euroyu gözden çıkarmanız gerekiyor. Son olarak dünyanın yeni yedi harikası nasıl belirlendi diye soracak olursak, antik çağ harikalarından geriye sadece Gize piramitlerinin ayakta kalması yedi harikanın artık güncellenmesi gerektiği görüşünü doğurdu. Böylece bir vakıf tarafından tüm dünyada başlatılan oylamayla iki bin yedide yeni yedi harika kesin bir sıralama belirtilmeksizin belirlenmiş oldu. Dünyanın yeni yedi harikası sırasıyla bin dokuz yüz otuz birde inşası tamamlanan Brezilya'daki Kurtarıcı İsa heykeli, bin altı yüz kırk üçte yapımı bitirilen Hindistan'daki Tac Mahal, bin dört yüz ellide kurulan Peru'daki antik şehir Machu Picchu, altı yüzde inşa edilen Meksika'daki ünlü piramit Chichen Itza, seksen yılında tamamlanan İtalya'daki bir Roma başyapıtı Kolezyum, Milattan önce üç yüz on ikiye tarihlenen Ürdün'deki bir başka antik kent Petra ve milattan önce yedi yüzde bitirilen kilometrelerce uzanan yapısıyla Çin Seddi olarak belirlendi. Bir sonraki belgeselde konuğumuz seksen yılında tamamlanan İtalya'daki bir Roma başyapıtı Kolezyum olacak. Bu belgeseli de kaçırmamak için abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın.